Başkent Ankara'dan herkese mutlu günler diliyoruz. Bugün Keçiören Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu 500 bin TL büyük ödüllü yarışmadayız. Kete, hingel ve kavut yarışması düzenli. Arka tarafta bir sürü yarışmacı katılmış. Evet, jüri üyeleri de burada. Şimdi size detayları paylaşıyoruz. Arkadaşlar Zeki Bey ile hemen karşılaştık. Zeki Açıkgöz hocamızı biliyoruz. Hoş geldiniz şefim, nasılsınız?
Hoş bulduk. Ben eski bir Keçiörenliyim, siz hoş geldiniz diyorum. Bugün Türkiye tarihinde yarışmacılara ödül olarak en büyük dağıtılan ödül ne kadardı Mustafa birinciye?
500 bin.
500. 500 bin TL. Evet. İkinciye 250, üçüncüye 125. Evet, Türk yemeklerine sahip çıkalım diyoruz. Keçiören Belediyesi'ne bu konuyla ilgili teşekkür ediyorum. Kete, hingel ve ne vardı? Kavut.
Kavut.
Onun için bütün yarışmacılara başarılar diliyorum. Salı gününe kadar buradayız. Bütün Keçiörenlere selam olsun.
Yarın da Akyurt'ta mısınız?
Yarın da inşallah Akyurt'tayız.
Harika, her yere yetişiyorsunuz, Süpermen gibisiniz.
Yapmaya çalışıyoruz <laughs> ülkemiz ve mesleğimiz adına.
Harikasınız. Teşekkür ederiz ekibinize de başarılar diliyoruz. El sallayalım kameraya.
Sağ olun. Kolay gelsin. Teşekkür.
İçerideki yarışmacıları görüyorsunuz. Herkes hazırlıklarına devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi ketenin standı bu taraf komple. Karşı tarafta kete standı. Yarışmacıların bir kısmı teslim etmiş, bir kısmı ise hala devam ediyor. Arkadaşlar yeni bir jüri üyesini yakaladık. Hanımefendi zaten bizi tanıyordu. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Kendimi tanıtayım. Ben Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Kadın Kolu Başkanı, Kadınlar Kolu Başkanı İlknur Selvi. Keçiören Belediyesi'nin yapmış olduğu Kete, Hıngel, Gavut yarışmasına jüri olarak katıldım. Bütün yarışmacılara başarılar diliyorum. Ellerine sağlık. Çok güzel bir ortam. Zevkli geçiyor, güzel geçiyor. Her şey güzel yani.
Kars'ın ketesi çok meşhur arkadaşlar. Hanımefendi özellikle onu değerlendirmek için katılmış anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Aynen, aynen. Kendim bile yaparım Kars ketesini.
İçerisi unlu oluyor.
Tabii ki içine un kavuruyoruz.
Savaş zamanı üretilen bir yer ekmek aslında, değil mi?
Tereyağında un kavuruyoruz.
Aynen.
Tekrar hamuru açıyoruz yufka halinde. Keteyi o şekilde yapılıyor yani.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Arkadaşlar yarın başlayacak olan Akyurt Yemek Şenliği'nin hakkında kısaca detaylar alacağız. Hanımefendi de orada görevliymiş. Size hemen tanıyalım.
Merhabalar, ismim Filiz Erdoğmuş. Akyurt Halk Eğitim'de usta öğreticiyim. Yarın yapacağımız yemek yarışması için kısa bir bilgi vermek istedim. Belediyemiz, Akyurtlular Derneği, Tafet ve Başetler etkinliğidir. Güzel bir yarışma olacak. Hanımlarımız çeşitli kategorilerde hünerlerini gösterecekler. Birbirinden güzel lezzetleri tatmak için Akyurt'a hep herkesi bekliyoruz.
Peki neler bekliyor bizleri? Hangi yemekleri yapacaklar?
Yöresel yemeklerimiz bizim. Keteden tutun homaçaya kadar.
Homaça çok meşhur.
Evet, çok meşhurdur. Halep dolmasından tutun soğuk çorbaya kadar.
Bir sürü höşmerimiz var bu arada. O da çok meşhurdur bizim oralarda.
Hı.
Bir sürü lezzeti tatmaya herkesi davet ediyoruz. Bekliyoruz inşallah.
Arkadaşlar daha çok biliyorlardı. Millet Bahçesi'nde her yıl Mayıs ayında yapılan Türk Mutfağı Haftası'na Akyurt'ta geliyordu.
Evet.
Gayet güzel bilgi görüyordu.
Evet.
İşte o ürünleri tek başına Akyurt'ta daha detaylı inceleme ve tatma fırsatımız olacak.
Evet, daha detaylı. Evet, aynen öyle. Aynen.
Merak edilen detayları da bizden takip edebilirsiniz.
Tüm Ankaralılar evet çok yakından da takip ediyorlar zaten. Yemeklerimizin yöreselliği de tartışılmaz. Herkesi Akyurt'a bekliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bakın festivalin hemen yan tarafında ise ücretsiz çorba ikram ediliyor.
Önemli, çok kıymetli olduğunu gösterilen ilgiyi hepinize teşekkür ediyorum.
Mesut Özarslan.
Kıymetli Kars, Ardahan, Iğdır, kıymetli kahveciler oraya kendi marifetleriyle, hünerleriyle yarışmaya gelen ve Türk'ün bu insanıyla bu dokusu güney illerimizde Kilis'imize kadar, kuzeyimizde Sinop'umuza, Trabzon'umuza kadar bir arada olmanın, bir arada yaşamanın sağladıysak biz de gelecek nesiller adına böyle kültürel etkinlikler sağlar. Aşıklarımız aramızda, güzel insanlar sizler aramızdasınız. Ve geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Hep birlikte Türk'ün kültürüne sahip çıkmak ve gelecek nesillerimize taşımak adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun kıymetli hemşehrilerim.
Hayırlı olsun. Çok güzel bir etkinlikle tekrardan buluştuk sizinle.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Biz şimdi burada Keçiören Belediyesi ile beraber yapıyoruz. Serhat illerimizin lezzetlerini burada en iyi şekilde yarıştırıyoruz. İnşallah bizim Kars Ardahan Iğdır'ın ketesini, evet ketesini, hengelini ve kavutunu inşallah en iyi şekilde de burada yarışmalar yapılıyor.
Kete çok meşhur.
Ben buradan Mesut Başkan'a çok çok teşekkür ediyorum. Tüm Türkiye'deki Serhat illeri dahil herkesi buraya toparladı. İnşallah güzel olacak. Bunları yapmalıyız ki bu gelenek görenekler unutulmasın. Şimdi bunlarda ne çıkıyor ortaya? Evlatlarımızın hepsi burada doğdu. Kimse kültürlerini bilmiyorlar. Gelecekler böyle bizim tanıtım günlerine, buradaki organizasyonlara burada en iyi şekilde tanıtacaklar ve geçmişlerini öğrenmiş olacaklar diyorum. Güzel bir ambiyans, hava da çok güzel. İnşallah iyi olur. İnşallah bizim Kars Ardahan Iğdırlı yarışmacılarımız kazanır diyorum. Herkese buradan sevgi ve saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Merakla bekliyoruz sonuçları.
Aynen, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hıngel kategorisinden 8. çadırdaki jürimizin değerlendirmesine sunuluyor şu anda. Kete'de de aynı şekilde 8. çadırdaki yarışmacımızın ürünleri getirildi. 8. çadırdaki yarışmacımızın ürünleri toplandı. Masadan ayrılmak üzere. Hıngel kategorisinde de 11, 12 numaralı çadırdaki yarışmacımızın
Keçiören Belediye'mizin düzenlemiş olduğu gastronomi lezzet kültür festivalinde yani çok güzel bir yarışma oldu. Bütün yani yarışmacı arkadaşlar birbirinden güzel şeyler yaptılar. Yani ayırt edemeyecek bir şey oldu yani.
Zorlandınız mı seçim yaparken?
Biraz zorlandım.
Harika.
Biraz zorlandım.
Teşekkürler.
Hepsi birbirinden güzel şeyler yapmışlar yani. Hepsini de kutluyorum.
ve son bir tane daha yarışmacımızın sunumu kaldı.
Evet arkadaşlar, buradan aktaracaklarınız bu kadar. Salı günü akşama kadar yarışmalar devam edecek. Jüriler her gün değişecekmiş. Burada etkinlikler çarşamba günü büyük ödülü kazanan açıklanacakmış diyoruz. Başkent Ankara'dan selam. Takibe devam.